Oğlum. Canım. Gel. Anne, abime ne oldu? İpek bir dur. İpek, sana ne oluyor?
Büyük bir heyecanla devam eden dizimizde, Civan'ın gerçek annesini bulması olayların seyrini tamamen değiştiriyor. Nur'un kendi annesi olduğunu öğrenen Civan, geçmişiyle yüzleşmek ve hayatını yeniden şekillendirmek zorunda kalacak. Ancak bu süreçte onu bekleyen asıl büyük şok, Mali'nin de babası olduğunu öğrenmesi olacak. Bu gerçekle birlikte Civan, hayatında yepyeni ve zorlu bir döneme adım atacak. Öte yandan, Civan'ın geçmişine yolculuğu sadece kendi iç dünyasında değil, çevresindekilerle olan ilişkilerinde de çatışmalara neden olacak. Tufan'la arasındaki bağların giderek zayıfladığına ve bu ilişkinin kopma noktasına geldiğine şahit olacağız. Tüm bu karmaşanın içinde Nur'un, bunca zamandır aradığı Leyla'nın aslında yanı başında olduğunu fark etmesi ise diziyi izleyiciler için daha da sürükleyici bir hale getirecek. Bu heyecan dolu anları ve Civan'ın içindeki fırtınaları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.